O yüzden gönlünüzü, gözünüzü diri tutun. İlimden uzak durmayın. Yarın cehennem var. Sen Allah'ı göremiyorsan da, biz Allah'ı göremiyorsak da bilin Allah bizi her an görüyor. 7-24 görüyor hem de bizim anlayacağımız tabirle. Melekler var, her şeyi kayıt altına alıyor. Yarın öldüğümüzde Allah'ın huzuruna çıkacağız. Allah'ın kitabından imtihan olacağız. Bu dünya imtihan dünyası. Çile çekme dünyası. La rahate fit dünya dedi Peygamber aleyhisselam. Dünyada rahat yok dedi. Rahat olsaydı kendisi rahat ederdi. Hatırlamıyor musunuz? Bir yattı böyle, uyandı. Burada mübarek yüzünde hani bizim böyle kaz tüyü, kuş tüyü yastıkların izi çıkıyor ya. Şimdi öyle kaz tüyü, kuş tüyü yastıklar var bizde artık. Resulullah Aleyhisselam'ın yüzünde hasır izi çıkmıştı, hasır. Kim gördü? Hazreti Ömer mi, Hazreti Ali mi? Ömer mi? Hazreti Ömer Efendimiz gördü, ağladı. Ya Resulallah bu ne hal dedi, bak hasır izi çıkmış. Bari bırak da şuraya bir döşek yapalım sana dedi. Başını koymak için. Peygamber bu, peygamber öl dese ölecek adamlar. Ya Ömer dedi ya, üzülme. Bırak dedi. Bak dedi falanca tekfurun dedi. Kafirler senden daha rahat yaşıyor. Bırak şuraya bir döşek yapalım sana dedi. Ya Ömer dedi, dünya onların, ahiret bizim olsun istemez misin dedi. Çünkü ne kadar uzun yaşarsanız yaşayın, ne kadar zengin yaşarsanız yaşayın, ne kadar güçlü kuvvetli olursanız olun, sonu toprak bu işin. Sonu toprak. Kabrinize koyamayacağınız bir dünya hayatı biriktirmeyin. Yanınıza götürebileceğiniz mallar biriktirin. Hangi ilim? Hangi zikir? Hangi namaz? Hangi ibadet, oruç, hayır, hasenat, talebe yetiştirme, ne varsa mal bu işte, mal bu. Yanınızda gelecek olan mal bu. Hanginiz, hepiniz burada cenaze gömmüşsünüzdür herhalde. Kimin yanına bir tane çorap koyabildiniz ya? Bu çorabı çok seviyordu diye bırakabildiniz. Kimin?